Üçüncü olarak da arkadaşlar üçüncü alanımız olan MEB ADSL var mı yok mu check kutusundaki değeri bir değişkene alalım. Biz demiştik ki eğer MEB ADSL varsa 1 yazdıralım veri tabanında, yoksa 0 yazdıralım. Bunu yapalım arkadaşlar. Önce bir değişkenimizi tanımlayalım. Sayısal değer tutacağım için integer tanımladım. If bloğumu hemen açıyorum. Check kutusuna verdiğimiz isim neydi arkadaşlar? ADSL check'ti. ADSL check nokta checked, yani seçiliyse ne yapacak? ADSL değişkenimize bir değerini atayacağız. Değilse else'ye geldik. ADSL'e 0 değerini atayacağız arkadaşlar. Bu şekilde okulumuzda ADSL var mı yok mu bilgisini de bir değişkene atamış olduk. Şimdi arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğunuz gibi açıklama satırları da ekleyebilirsiniz kodunuza. Daha sonradan incelediğinizde ben bu satırı niye yazmışım, bu değişkende neyi tutmuşum hatırlayamıyorsanız eğer, bakın hemen kodun yanına iki tane ters slash atıp işte burada veri tabanına bağlandım diye notlar alırsanız kodunuzu incelediğinizde size yardımcı olacaktır. Çift slash'la başlayan satırları C# derleyicisi yok hükmünde sayar. Bunlar açıklama satırlarıdır. Bu şekilde de kodlarınızın arasına açıklamalar yazarak daha sonradan döndüğünüzde rahatlıkla hatırlamanızı sağlayabilirsiniz. Şimdi biz bunları aldık. Şöyle bir durum oluştu arkadaşlar. Şimdi biz kaydete bastık. Okul geldi. Bilgileri girdik. Kaydet dedi. Veri tabanımıza bir tane kayıt kaydedildi diyelim ve bir daha bakın şu öğrenci sayısı tablomuzun dizaynına bakalım. Kurum koduna ben ne demişim? Primary key. Yani her kurumun tek kaydı olacak. İkinci bir kayıt olmaz. Çünkü benzersiz alan olarak ben neyi seçtim? Kurum kodunu seçtim. Şimdi ben burada çok güzel açtım formumu. İlk bilgileri girdim. Kaydet dedim. Güzel. Veri tabanıma kaydetti. Fakat bu bilgilerde bir değişiklik yaptım. Kaydet dediğim zaman bu kod ne yapacak? İkinci bir kez kaydetmeye çalıştığında anahtarı alan da bir tane olması gerektiğinde ne yapacaktır? Hataya düşecektir. O yüzden biz ilk önce ne yapalım? Kontrol edelim. Eğer veri tabanında bu okulun bir kaydı varsa güncelleyelim, yoksa yeni kayıt edelim. Bu şekilde bir yapıya dönüştürelim arkadaşlar kodumuzu. Şimdi değişkenlerimizi aldık. Şimdi burada ne yapacaktık arkadaşlar? İlk önce bu okulun kaydı var mı yok mu? Ona bakalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? MySQL data adapter nesnesi tanımlıyorduk. Tabi yazarken MySQL Data Adapter dedik. New MySQL Data Adapter. Hemen SQL komutumuzu gönderelim. Sadece ne yapacağım ben? Select'le yıldız from diyelim arkadaşlar. Öğrenci sayısı, artık o tablodan bakıyorum. Şu tabloda bir okulun kaydı var mı yok mu ona bakacağım arkadaşlar. Şu anda zaten boş. Öğrenci sayısı dedim. Where diyeceğim arkadaşlar. Nereden kontrol edeceğim? Veri tabanımda kurum kodundan anlayacağım. O kurumun bir kaydı var mı yok mu? O zaman kcode dedim, eşittir. String olduğu için tırnağımı açtım. Artı dedim arkadaşlar. Session'da ben tutuyordum değil mi? Zaten kullanıcıyı, kurum kodunu. Bir kere buradan bir bakalım arkadaşlar. Bu okulumuzun kaydı var mı yok mu? Stringlerimi kapattım. Daha sonra ne yapacağım? Bağlanla da data adaptörümün hangi connection string'i kullanarak bağlanacağını belirttim. Hemen altına ne yapıyordum? Tabi data table'ımızı tanımlamadan sınıfımızı projemize eklememiz gerekiyor, kütüphanemizi. System.data'yı eklemeyi unutmayalım. Yoksa data table'ı tanımlayamazsınız. Data table dt dedik. Eşittir new data table'ımızı tanımladık. Daha sonra da ne yapıyorduk? Data adaptörün fill özelliğiyle gelen sonucu data table'a aktarıyorduk. Burada yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Şimdi bu kod, şu üçlü kod bana neyi bildirdi? Öğrenci sayısına baktı. Bir kayıt var mı? Bu kurum daha önceden kayıt yapmış mı? Yapmamış mı? Bunun değerini döndürdü. Peki değeri nasıl kontrol ediyordum? Var mı yok mu olduğunu? If ile kontrol edebiliyordum değil mi arkadaşlar? DT'nin eğer kayıt sayısı sıfırdan farklı ise bu ne demektir? Öğrenci sayısı tablosunda bu okulun bir kaydı var demektir ve güncelleme yapmamız lazım. Eğer sıfır dönmüşse bu okulun hiçbir kaydı yok. Yeni bir kayıt yapılacak demektir. Şimdi önce else tarafını yazalım. Yani okulumuz geldi. Öğrenci sayısı tablosuna baktık. Okulumuzun hiç kaydı yok ve else'ye düştük. Else'de ne yapalım? Yeni bir kayıt yapalım. Bunun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bunun için arkadaşlar bir MySQL command oluşturmamız gerekiyor. Bir komut satırı oluşturup bu komutu veri tabanında işletmek. Bunun için MySQL command nesnesi oluşturuyorum. Buna MC diyebiliriz arkadaşlar. MySQL command diyelim.
New MySQL command dedim. Bakın parantezimi açtım. Burada benden bakın ne istiyor? Command text'ini, yani sorgu ifadesini istiyor. Biz veri tabanına nasıl kaydediyorduk arkadaşlar? Insert into ile değil mi? Bunu zaten görmüştük. Insert into dedik. Bir kayıt gerçekleştiriyoruz. Hangi tabloya? Öğrenci sayısı tablosuna kaydedeceğiz. Hangi alanları kaydedeceğiz arkadaşlar? Parantez içinde hatırlayın yazıyorduk. Önce bir tablomuza bakalım arkadaşlar. Kurum kodu, öğrenci sayısı, grubu, MEB ADSL. Aynı sırada yazıyorduk değil mi arkadaşlar? Şimdi K kod, öğrenci sayısı. Burada grubu vardı. Burada MEB ADSL. Alan adlarını yanlış yazmamalıyız arkadaşlar. Yoksa hatalı olacak. Tamam, doğru. Hemen geldik arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Values diyorduk değil mi? Insert into'nun kullanımını hatırlayalım. Daha sonra değerler gönderiyorduk. Şimdi kurum kodu alanımız neydi? Veri tabanında. Şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Öğrenci sayılarına sağ tıkladık Design Table'da. Burada bakın sadece MEB ADSL ile öğrenci sayısı integer, diğerleri char. Şimdi değer gönderirken, çünkü bu bilgi bizim için önemli. Kurum kodu string, yani char tanımlandığı için ne yapıyordum? İki tırnağımı koyuyordum bir kere. Daha sonra içine iki tane çift tırnak koyuyordum. İki tane de artı, çünkü değişken göndereceğim arkadaşlar. Ben kurum kodumu nerede tutuyorum arkadaşlar? Session'da tutuyordum değil mi? Kullanıcı dedik. Tamam. Daha sonra bakın şu tek tırnağın yanına bir virgül koyuyorum. Şimdi ne yapacağım? Kurum kodunu gönderdim. Şimdi öğrenci sayısını gönderiyorum arkadaşlar. Öğrenci sayısı integer bakın. O yüzden tek tırnakları kullanmıyorum. Sadece çift tırnak, iki tane artı koyuyorum değişken olduğu için. Buna da öğrenci sayısı değişkenimizde tutmuştuk şurada, hatırlayın. Öğrenci sayımızı gönderdim. Virgül koydum arkadaşlar. Grubu yine string bir ifade olduğu için yine çift tırnakları kullanıyorum arkadaşlar. İki tane artı koydum. Biz grubunu da grup değişkenimizde tutmuştuk. Daha sonra da ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuraya bir virgül atıyoruz. En sonda neyi göndereceğiz? MEB ADSL'i var mı yok mu? 1 ya da 0 gönderiyorduk. Onu da neyde tutmuştuk arkadaşlar? ADSL değişkeninde. Bu da integer bir değer olduğu için sadece çift tırnak kullanmam yeterli. İçerisine ne yazıyorum? ADSL yazıyorum arkadaşlar. Bu şekilde komutumu, command nesnemi oluşturuyorum. Tabi sonunda da ne yapacağım arkadaşlar? Şurada peki burada birazcık karıştı arkadaşlar.
Burada evet, values'u bitirdik. Arkadaşlar, şunun hemen sonuna connection nesnemizi yine söylüyoruz. Bu komutu veri tabanına uygularken hangi bağlantıyı kullanacağını belirtiyor.
Arkadaşlar şöyle bak.
Gördüğünüz gibi yazdığımız komut satırı penceremize sığmamaya başladı. Buradan kaydırılmasını istiyorsanız arkadaşlar, bakın Tools menüsünden Options'tan burada bakın Text Editor, All Language, General bölümünden Word Wrap'ı seçerseniz arkadaşlar, bakın ekrana sığacak şekilde bakın ne oldu? Şuradan aşağıya kendisi kaydırdı. Artık kaydırma çubuğumuz da yok. Bu şekilde kullanmanız kullanım rahatlığı açısından iyi olacaktır. Hemen command nesnemizi tanımladık. Bağlantı neyle bağlanacağını bildirdik ve artık command nesnemizi execute non-query yapmanın zamanı geldi. Yani execute non-query'de bu komut dosyasını bu bağlantı cümlesinde belirtilen veri tabanında çalıştır. Yani kaydı oraya ekle. Kaydı ekledikten sonra ne yapıyoruz? MC'yi dispose etmeyi unutmuyoruz. Server'ımızın belleğini boşuna meşgul etmeyelim. Arkadaşlar, bu neydi? Okulumuz geldi. Kaydete tıkladı. Şu öğrenci sayısı tablosunda kaydı yoksa şurası işledi. Kaydı varsa ne yapacağız arkadaşlar? O zaman da ne yapmamız lazım? Güncellememiz lazım sadece. Güncellemek için de yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine bir MySQL command nesnesi hemen tanımlayalım. Buna da MC diyebilir miyim? Diyebilirim arkadaşlar. Çünkü her tanımlanan değişken neydi? Kendi kod blokları arasında anlamlıydı. Bu MC sadece şu else içinde tanımlı. MC dedim arkadaşlar. Yine new MySQL command dedik arkadaşlar. Command nesnemizi oluşturuyoruz. Hemen ne yapıyorduk? Buraya SQL kodunu yazıyorduk. Update komutunu göstermedim ama arkadaşlar burada göstereyim. Bir select görmüştük. Insert into'yu gördük SQL'de. Update komutunda burada işimize yaradığı için burada da gösterelim. Update yazıyoruz arkadaşlar SQL komutuna. Güncelleme yapacağımızı belirtiyoruz. Hangi tabloda güncelleme yapacağız? Biz öğrenci sayısı tablosunda güncelleme yapacağız. Hangi değerler değiştireceğiz? Set diyoruz arkadaşlar ve hangi değerleri değiştireceğiz? Burada kurum kodu sabit kalacak. Öğrenci sayısı grubu ya da map ADSL'i güncellemiş olabilir okul. Biz ne yapacağız? Her halükarda karşılık 3 alanda güncelleyeceğiz. Herhangi birinde çünkü değişiklik yapmış olabilir okul. O yüzden öğrenci sayısı set dedik arkadaşlar. İlk önce ne vardı? Öğrenci sayısı alanımız vardı değil mi arkadaşlar?
Evet. Arkadaşlar bakın şurada tablo adımız öğrenci sayıları, alan adımız öğrenci sayısı. Bakın burada hemen güncellemelerimizi yapalım. Öğrenci sayıları tablomuzun ismi. Burada da ne yapıyoruz? Öğrenci sayıları tablosuna veri ekliyoruz. Bunu hemen düzeltelim. Buradaki yapacağınız yazım hataları size hep hata olarak geri dönecek. Öğrenci sayısı alanımız var. Evet. Biz yine update'i de nerede yapıyoruz? Öğrenci sayıları alanında yapıyoruz. Set öğrenci sayısına yeni değer olarak ne atacağız arkadaşlar? Demiştik ki integer olduğu için tek tırnak kullanmıyorum. Öğrenci sayısını atıyorum. Daha sonra bir virgül koydum. Arkadaşlar başka hangi alanımız vardı? Grubu alanımız vardı. Bu string olduğu için tek tırnaklar, çift tırnaklar kullandım arkadaşlar. Grubunu buraya atadım. Daha sonra da neyimiz vardı? Map ADSL var mı yok mu vardı değil mi? Map ADSL de alanımızın adı. Burası da integer olduğu için ADSL değişkende tutmuştuk bu durumu da arkadaşlar. ADSL'i buraya atıyorum. Fakat update ve delete komutlarını, delete'i anlatmayacağım kayıt silmek için ama update ve delete komutları kullanılırken çok dikkatli olunmalı arkadaşlar. Çünkü bunun geri dönüşü yok. Şu anda biz bu şekilde sonlandırırsak eğer bu command'ımızı, bu ne demek biliyor musunuz? Veri tabanındaki bütün verilerin güncelle. Yani diğer okulların girdiği verileri de en son giren okul ne yapabilir? Tek bir hamlede hepsini öğrenci sayılarını, gruplarını okulundakiyle eşitleyebilir. O yüzden sonuna ne yapmamız lazım? Bir şart koymamız lazım. Update et öğrenci sayıları tablosundaki verileri ama hangi veriyi update et? Kurum kodu. Bakın yine anahtar alanımıza geldik. Kurum kodu string veri olduğu için tek tırnaklarını açtım. Nerede tutuyordum? Session. Yani sadece kurum kodu bu olan veriyi güncelle. Tüm verileri güncelleme. O yüzden update komutunu kullanırken dediğim gibi çok dikkatli olunmalı. Veri tabanında bir tuşla 1000 tane kaydı günceller okulunuz yok. Yine tekrardan MC'yi execute non-query diyerek arkadaşlar komutumu gönderdim. Çalıştırdım ve MC'mi dispose ediyorum arkadaşlar. Şimdi veri tabanına baktık. Kaydı varsa güncelledik. Kaydı yoksa yeni kayıt ekledik. Ve en dışta da ne yapalım? Response write'la ekrana bir uyarı yazdıralım. Kayıt yenilenmiştir ya da güncellenmiştir diye. Daha doğrusu bunu blokların içinde yapmamız lazım. Çünkü burada biliyorum ben güncelledim mi, kayıt mı ettim. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Kayıt güncellendi diyelim.
Ekrana response write'da ekrana sadece değer yazdıran bir komut. Response write diyorum arkadaşlar. Burada da nedir? Kayıt güncellendi değil, kayıt eklendi oldu. Bütün bu işlemler bittikten sonra bağlantı objemizi ne demiştik? Sonlandırıyorduk. Server'ımızı yormamak ve projemizi işlemez hale getirmemek için bağlanı close ettik. Bağlanı dispose edelim arkadaşlar. Data table'ımız var mı? Evet, var şurada arkadaşlar. Bakın bunu da dispose etmemiz lazım. Burada dispose edebiliriz en son. Evet, bu şekilde arkadaşlar öğrenci ekle kaydımızı da kaydet click'e tıklayarak yaptık. Tabi page load eventinde ne yazmamız gerekiyordu? Hep güvenliği ön planda tutuyoruz arkadaşlar. If ile session'a bakıyorduk. Eğer session null'sa gelen kişi ne yapmıştı? Login ekranına kullanmadan buraya ulaşmaya çalışıyordur. O yüzden biz bunu ne yapacağız? Engelleyeceğiz arkadaşlar. Hemen login ekranına yönlendirelim bunu da. Response redirect güvenliğimizi de almış olalım bu şekilde. Login ASPX'e gönderdik. Burası sayfa ilk yüklenirken işlenecek. Şurası nedir? Kaydete tıklanıldığında işlenecek kod. Kaydettim arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Main master sayfamıza dönelim. Orada bir menü oluşturmuştuk hatırlarsanız. Orada öğrenci ekleye tıkladığımızda buraya gelmesi için ne yapalım? Menümüze bir link verelim. Menü master'ı açıyorum. Menü bar master'ı arkadaşlar. Design'e geldim. Bakın buradaydı. Menüye tıkladım. Edit menu item'e tıklıyorum. Öğrenci ekleye tıkladığımda nereye gidecek arkadaşlar? Öğrenci ekle nokta ASPX'e gidecek. Bunu da menüye bildirdim ve master sayfamda kaydediyorum. Şimdi arkadaşlar bir loginle bir giriş yapalım. Bir tane kayıt yapalım. Güncelleme yapalım. Bakalım projemizde bir aksaklık var mı? Login ekranına geldim ve start diyerek çalıştırdım. Şimdi veri tabanımıza şunları bir kapatalım arkadaşlar. Kurumlardan herhangi bir kurum olarak, ortaokul olarak sisteme gireceğim arkadaşlar. Hemen kurum kodunu alalım. Şuradan, pardon arkadaşlar, şuradan da şifremizi alalım. Burası ortaokuldu. Bir kere main ASPX'e gidecektik. Bize bir hoş geldin diyecekti programımız, değil mi arkadaşlar? Bakın hoş geldiniz deneme ortaokul dedi ve öğrenci ekleye bakın. Öğrenci ekle Linki verilmiş. Tıklayalım menümüzden. Öğrenci ekleye gidelim. Bakın bu da master page içinde olduğu için bakın öğrenci sayfasına geldiğim halde menümü hala görebiliyorum. Öğrenci sayımızı girelim arkadaşlar. 30 girelim. Sabah grubu mu öğlen grubu mu olsun bu okul? Öğlen diyelim arkadaşlar. MPDSL'i var mı? Yok. Yani 0 kaydetmesi gerekiyor bizim algoritmamıza göre. Kaydet diyelim arkadaşlar. Bakalım sonucumuz ne olacak? Evet, bir hata aldık arkadaşlar. Evet, bir hata oluştu arkadaşlar. Bakın şurada öğrenci sayısı yazmışız. Arkadaşlar programlama işte bu kadar hassas bir konu. Atacağınız bir virgül, yazacağınız bir harf hatasından dolayı projeniz işlemez hale geliyor. Tekrar düzelttik arkadaşlar. Tekrar login'e geldik. Tekrar çalıştıralım programımızı. Hemen 563 254'tü kodumuz. 563 254 şifremizi yapıştırdım arkadaşlar. Girdik. Evet, öğrenci ekle dedik. Buraya yine 30 girelim. Sabah grubuyuz ve MPDSL'imiz yok. Kaydet diyelim arkadaşlar. Bakın kayıt eklendi arkadaşlar. Veri tabanımıza gidelim. Çünkü hiç kaydımız yoktu. Bakın kurum kodumuz, öğrenci sayımız, grubumuz ve MPDSL'imiz olmadığını seçtiğimiz için 0 olarak kaydetti. Peki ben güncelleyeceğim. Yanlış yaptım. Bakın seçtim. Kaydete işte biz o kodu yazmasaydık kaydete bastığımızda hata oluşacaktı ama artık biz onun önlemini aldık. Şimdi kaydet deyince ne yapacak? Sistem bakacak ki zaten bu okulun bir kaydı var. Sadece ne yapacak? Şurayı güncelleyecek arkadaşlar. Bakalım güncelliyor mu? Seçtik. Kaydet dedik. Bakın bu sefer kayıt güncellendi yazdı. Gidelim bakalım kaydımıza, yenileyelim ekranımızı. Bakın ne yaptı? Sadece MPDSL 0'dı. 1 yaptı. Hatta öğrenci sayımızı yanlış yazdık. 45 yazalım arkadaşlar ve kaydet diyelim. Kaydımız güncellendi. Gidip veri tabanımızdan bakabiliriz. Bakın 30'du. Ne yapmış olduk? 45 olarak güncellemiş olduk. Bunun da önlemini bu şekilde almış olduk. Arkadaşlar bu şekilde de biz veri tabanımıza kod tarafından veri gönderip kayıt yapabiliyoruz. Zaten ben bu projeyi Erzincan MEM altına atacağım arkadaşlar. Siz de indir, oradan da inceleyebilirsiniz unuttuğunuz zaman ne nasıl yapılmış diye. Bu şekilde de kayıtlarımızı eklemiş kaldı arkadaşlar.
Şimdi ne
Bir logout, yani çıkışa tıkladığımızda gitmemiz gereken bir sayfamız olacak. Orada da ne yapacağız? Session'ları bitireceğiz ki yanlış girişlerin önüne geçelim. Oturum açmayan kimse verilere ulaşamasın. Onun için de hemen okul bilgi formunda add diyorum arkadaşlar. New item dedim.
Burada normal bir web form ekliyorum. Bunun amacı sadece session'ları sonlandırmak. Logout diyelim arkadaşlar. Login'le girdik. Logout'la çıkalım sistemden. Add dedik. Hemen eklendi. Logout'un tasarım tarafında bir şey yok. Sadece dediğim gibi session'ı sonlandıracağız. Kod kısmına giriyoruz arkadaşlar. Sayfa yüklenirken ne yapsın? Session'ları arkadaşlar, session.abandon o zamana kadar server tarafında sizin uygulamanız tarafından oluşturulmuş bütün session'ları öldürür, bitirir. Session.abandon'la ben ne yaptım? Bütün session'ları öldürdüm ve giriş ekranına yönlendiriyorum tekrar sistemi. Response redirect diyerek login ASPX'e geri dönelim. Tabi bunun linkini de verecektik. O neredeydi arkadaşlar? Menü barda. Çıkışa tıkladığımızda logout çalışacak. Edit menu item'den çıkıştan. Bakın bunun linkini vermeyi de görmüştük. Logout.aspx. Arkadaşlar ben yazmayı tercih ediyorum ama isterseniz de bakın şuradan tıklayarak projeniz dosyalarını görüyorsunuz. Logout'u seçip yani buna tıkladığımızda bu sayfaya git diyebilirsiniz. Bu şekilde de kaydedelim ve çıkışımızda artık bir login olalım, bir de çıkalım arkadaşlar. Projemizi bu şekilde sonlandıralım. Bir tek web sayfasında yayınlama kısmı kalsın. 563 254 arkadaşlar. 563 254 dedik. Bir giriş yaptık arkadaşlar. Bir de çıkış yapalım. Bakalım çalışıyor mu sistemimiz. Bakın öğrenci ekle ile öğrenci ekleye gidiyorum. Çıkış dediğimde de ne yapıyor sistem? Bütün session'ları öldürüp login'e tekrar geri düşüyorum. Bu şekilde arkadaşlar kullanıcı ve şifre girişli, öğrenci eklemeli bir sistem yapmış olduk. Basit bir sistem tabii ki. Şimdi bu verilerimizi topladık. Bunları biz nasıl raporlayacağız? Arkadaşlar bakın şurada kurumlar var bu tabloda. Şurada da öğrenci sayıları var. Şimdi ben bu iki veriyi birleştirip almam lazım. Yani ben ne yazması lazım? Şu kurum kodlu, şu okulun, şu türdeki okulun öğrenci sayısı bu, grubu bu, MPDSL'i bu. Bunun içinde bir SQL cümleciği yazmam lazım. Bakın burada SQL cümleciği yazarken bunları kaydedebiliyorsunuz. Navicat'in böyle özelliği de var. Bir kere yazar kaydederseniz zaten sonrasında hatırlarsınız arkadaşlar. Query dedim arkadaşlar. New query diyorum. Şimdi bakın iki veriyi birleştirerek tek şekilde Excel almayı gösteriyorum. İlk önce istediğim verileri de diyorum. Select dedim arkadaşlar. Bir kere hangi tablolardan neler gözükecek? O tablolarımı bir açayım karşıma arkadaşlar. Şimdi kurumlar tablosundan kurum koduyla kurum adını bir yazdıralım arkadaşlar.
Kurumlar tablosu dedim arkadaşlar. Nokta dedim. Kurum kodu. Burası yıldız alanı, hatırlayın. İstediğim alanları sadece yazdırıyorum. Kurumlardan kurum adını yazdıracağım. Daha sonra ne var arkadaşlar? Türünü de yazdıralım. Virgül dedim. Kurumlardan türünü yazdırdım. Daha sonra bu kurumlar tablosunda işim bitti. Öğrenci sayılarına geldim. Öğrenci sayısını yazdıracağım. Öğrenci sayıları tablosundan öğrenci sayısını yazdırdım. Öğrenci sayıları tablosundan grubunu yazdırdım. Öğrenci sayıları tablosundan map ADSL'i, yani 1 mi 0 mı ekrana getirdim arkadaşlar. From dedim. Hangi tabloları kullandım? Kurumlar tablosu ve virgül dedim. Öğrenci sayıları tablolarını kullandım ben. Where diyorum. Şartım nedir arkadaşlar? İkisini birleştirip getirecek ki eşleştirebilsin. Kurumlar tablosundaki kurum koduyla öğrenci sayıları tablosundaki kurum kodu eşit olan kayıtlar. Şurada Beautiful SQL derseniz arkadaşlar bakın bunu daha anlamlı hale getirebilir. İzlemek istediğimiz, görmek istediğimiz alanları tanımladık. Hangi tablolarla çalıştığımızı virgülle belirttik ve şartımızı belirttik. Bakın run diyelim arkadaşlar. Bir tane kaydımız vardı zaten, ortaokul kaydetmişti öğrenci sayılarını. Bakın hemen karşımıza getirdi. Bu kurum kodlu bu okul, okul türü bu. Öğrenci sayısı 45'miş, sabah grubuymuş ve MEP ADSL'de varmış.
Bir tane kaydımız
Olduğu için bir tane sonuç geldi. Biz bakın buraya bir tane kaydı ekleyelim arkadaşlar. Kurum girmiş gibi davranalım. Ortaokul girmişti. Bir de ilkokulun kaydını yapalım. Kurum kodunu alalım. Öğrenci sayısından. Öğrenci sayısı bunun da 35 olsun. Bu da öğlen grubu olsun. Bunun da ADSL'i olmasın. Şuradan sanki okul girmiş gibi davranalım arkadaşlar. Tekrar bakın bunu işletirsek bu sefer iki tane kaydın döndüğünü göreceksiniz. Bu verileri hemen Excel'e aktarıp istediğiniz işlemi yapabilirsiniz. Bunun için de bakın sonucu çalıştırdım. Sonuç ekrana geldi arkadaşlar. Export Result dedim. Excel çalışma sayfası dedim. Next diyorum arkadaşlar. Şuradan hemen masa üstüne işte veriler nokta xls diyelim. Next dedim arkadaşlar. Start'a basıyorum. Successful dedi. Sıkıntı yok. Masa üstümüze bakın veriler XLS oluştu. Şu an ben arkadaşlar sanal makineden anlattığım için Excel kurmadım. Excel dosyamız hazır. Excel'iniz kuruluysa buna çift tıklayarak verilerinizi işleyebilirsiniz. Burada sadece Excel değil, bakın export dediğinizde değişik seçenekler de var. Mesela ben TXT'ye alalım arkadaşlar. Bende Excel yoktu. Text dosyasına yazdıralım. Hemen şuradan bir isim yine veriler TXT olsun.
Kaydet diyelim arkadaşlar. Next dedik ve start diyelim. Bakalım TXT dosyamıza aktardı mı? Bakın verilerimiz bu şekilde istediğimiz formatta alınabiliyor. Bu da Navicat'in bize sağladığı kolaylıklardan bir tanesi. Bu şekilde verilerimizi aktardık. Bakın buradaki sorgunuzu da unutuyorsanız arkadaşlar bu sorguyu kaydedebilirsiniz. Bakın save dersiniz buraya. Veriler dedik. Kaydettik. Bakın artık bu veri tabanını açtığınızda buradan query sekmesine geldiğinizde bakın burada sorgunuz hazır. Sadece çift tıklayıp çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Verilerimizi de kaydettik. Derleyip istediğimiz şekilde tablolarımızı gördük ve bunları Excel'e aktarabildik. Zaten ondan sonrası Excel'e aktardıktan sonra filtrelerle istediğiniz sonuçlara, liselere, öğrenci sayısı ortalamalarını vesaire pratik bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi sadece ne kaldı arkadaşlar? Bu projemizi derleyip bakanlık serverına gönderip FTP alanımıza orada yayınlamak kaldı. Onu da bir sonraki dersimizde anlatmaya çalışalım.